Herkese merhabalar, iyi çalışmalar. Yerde duran üç kilogram kütleli cisim elli Newton'luk kuvvetle dört metre yükseklikteki K düzeyine çıkartılıyor. Sürtünmeler önemsiz olduğuna göre yargılardan hangileri yanlıştır diyor. Şimdi cisim üzerinde bir F kuvveti olduğuna göre bu cisim üzerinde bir iş yapacaktır. Cisim üzerinde iş yapıldığı için cismin mekanik enerjisinde bir değişim olacaktır. Ve yapılan iş mekanik enerjideki değişimdir. O zaman C şıkkımız doğru olacaktır. Mekanik enerji biliyorsunuz ki potansiyel enerji ile var olan kinetik enerjinin toplamıdır. Şu an potansiyel enerjimiz M çarpı G çarpı H diye hesapladığımız yerçekim potansiyel enerjisidir. Kinetik enerjisi ise bir bölü iki M V kare ile hesapladığımız enerji formülüdür. Şimdi kuvvetimizin yaptığı iş ne kadardır dersek, kuvvetimizin yaptığı iş kuvvet çarpı alınan yol kadardır. elli Newton'luk kuvvet dört metre çektiğine göre iki yüz jül iş yapacaktır. O zaman E şıkkı da doğrudur. Peki kazandığı potansiyel enerjiyi hesaplayalım M G H formülünden. Kütlemiz üç kilogram, yer çekilmesini on olarak alacağız. Vermemiş ama on olarak aldığımızı düşünelim. Ve yüksekliğimiz de dört metre olduğuna göre yüz yirmi jüllük bir potansiyel enerji kazanmalı. B şıkkı da doğrudur. E bizim cismimize üzerinde iki yüz jül iş yapıldığını söyledik. yüz yirmi jülü potansiyel enerjiye dönüştüyse o zaman kalan seksen jülü kinetik enerjiye dönüşmek zorundadır. Peki cismin hızımızı bulalım. Kinetik enerji formülü bir bölü iki m v kareydi ve bunun da seksen jül olduğunu bulduk. bir bölü iki çarpı kütlemiz üç, hızımızın ne olduğunu arıyoruz. Buradan hızımız arkadaşlar kök içinde yüz altmış bölü üç gelecektir. Yani altı metre bölü saniye, cevap D şıkkı.